Neler oluyor? Bu saatte hizmetliler odalarında olmalı. Neden hala kapıyı açmıyorlar?
Sen misin? O benim ablamın oğlu Pavan.
Bu kim?
Yeni çalışan Mancari. Neyse, hadi sen içeri gir.
Mancari, bana su getir. Tut.
Neden duruyorsun? İçeri girsene, su getir. Hadi çabuk.
Chandrika! Chandrika!
Sen geldin mi?
Bir sürü şey olmuş. Bana niye söylemedin?
Neden bahsediyorsun sen?
Ne olacak? Bir sürü şey olmuş. Sorun çıkmış ama nedense benim haberim yok. En azından beni aramalıydın.
Amit, ben sandım ki.
Ne sandın? Söylesene. Ahmet'in işe yaramaz olduğunu düşündün değil mi?
Hayır Amit, lütfen.
Yeter. Sana ne diyeyim? Kardeşim Sanju hapisteyken sen beni aramadın bile. Ne yani? Bir dakikan bile yok muydu? Sana inanamıyorum. En kötü bir mesaj atabilirdin değil mi?
Amit öyle değil. Gerçekten vaktim olmadı. Aklım o kadar çok şeye takılmıştı ki ben...
Ve unuttun. Sanju'nun bir abisi olduğunu unuttun.
Neden böyle konuşuyorsun? Bu küçük bir mesele.
Küçük mü? Kardeşim hapiste ve cinayetle suçlanıyor. Bu küçük bir mesele mi yani?
Amit, o bir şey yapmadı.
Onun cinayet işlemediğini ben de biliyorum.
Sinirlenmek hiçbir şeyi çözmez. Lütfen sakin ol.
Nasıl olayım Chandrika? Benim kardeşim hapiste. Bu durumda ne yapayım? Boş boş oturayım mı? Bir şey yokmuş gibi mi davranayım? Chandrika, bunu bana söylemeliydin. Ben onun abisiyim. Beni aramalıydın. Haber vermeliydin ama bunun için vaktin olmadı öyle mi? Ha?
Öyle değil. Bunu sana söyleyecektim Amit.
Ne zaman?
Amit, Sakin oğlum. Bu nasıl konuşma? İnsan eşine bağırır mı ha? Bunu büyüklerimiz öğretti. Bir adam eşine sesini yükseltmez, anladın mı? Eğer bir sorun varsa bu güzelce konuşulup çözülür. Biliyorum Sanju için endişeleniyorsun ama seni aramadığı için onu suçlayamazsın. Bu hepimizin sorumluluğuydu. Sadece onun değil. Çünkü biz bir aileyiz. Ama hepimiz o kadar dalmışız ki kimse seni aramayı akıl edemedi oğlum. Ve ayrıca senin döneceğini biliyorduk.
Amca, benim küçük Sancu'm nasıl hapse...
Endişelenme. Yüce Tanrı bizim yanımızda. Sanju yanlış bir şey yapmadı. İnancını koru. Ha?
Alo? Evet, az önce kapandı, özür dilerim. Dediğim gibi yarın mahkeme var ve her şey yolunda gitmesini istiyorum. Sanju oradan çıkmak zorunda. Elimden gelen her türlü yardıma hazırım. Bu yüzden neye ihtiyacınız varsa söyleyin, tamam mı? Evet.
Sanju, arama yapacaktın. İyi haber. Komiser bey senin arama yapmana izin verdi.
Gidelim, gidelim hadi.
Sanju, kimi arayacaksın? Pari'yi mi?
Onu çok merak ediyorum. Evet.
Kabul et ya da etme. Sen Pari'yi çok seviyorsun.
Hadi Sanju.
Yenge, Amit abiye söyle yarın hep birlikte mahkemeye gidelim. Az önce avukatla konuştum. Özgüvenine bakılırsa her şey yoluna girecek gibi.
Pari?
Ne zaman yağacağı belli olmuyor. Birden bastırıyor.
Alo?
Abla, benim eve gelmem biraz uzun sürebilir. Beni idare eder misin?
İyi tamam, hallederim, merak etme sen. Ama Pari, Rakesh hakkında bir şey öğrendin mi?
Abla.
Evet.
Abla, Rakesh yaşıyor.
Alo? Alo Pari?
Alo.
Alo? Pari, seni duyamıyorum. Alo?
Abla, alo. Diyorum ki Rakesh.
Ah şu şebeke. Tam kesilecek zamanı buldu. Ama neyse. Az çok dediğini anladım. Merak etme Pari. Seni burada idare edeceğim.
Pari'nin telefonu meşgul.
Aman tanrım. Telefon çekmiyor.
Gacindar, telefonu al.
Peki efendim.
Efendim lütfen son bir arama lütfen.
Sanju, ver onu.
Bak, bir arama yapmana izin verdim ama bu kadarına izin veremem.
Efendim yemin ederim telefonu açmadı.
Mümkün değil, hayır. Onu hücreye geri götür hemen.
Pari akşamdan beri kayıp, ondan haber alamadım.
Sanju, Sanju, Sanju.
Lütfen efendim son kez arayayım. Lütfen efendim,
Onu hemen hücreye götür.
Evet Sanju, hadi hücreye gir.
yalvarıyorum. Beni dinleyin efendim lütfen.
Sanju gidiyoruz. Sanju içeri gir.
Lütfen beni anlamaya çalışın efendim lütfen.
Hadi Sanju, içeri gir.
Son bir kez. Pari'nin başı dertte olabilir. Lütfen efendim son bir kez. Denememe izin verin efendim. Lütfen efendim son arama.
Neydi bu? Niye bana vuruyorsun ya?
Ben senin babanım. Önce sen cevap ver. Niye buradasın? Niye buraya geldin?
Niye olacak yani sen ayağını...
Ne geveliyorsun sen? Senin yüzünden burada tıkılıp kaldık. Dışarı çıkamıyoruz. Mahkum gibiyiz. Seçim zamanı halkın karşısında konuşma yapmalıyım. Ama yok. Bu evde tıkılıp kaldık. Dışarıya çıkmaya korkuyoruz. Kimse bizden şüphelensin istemiyoruz. Halk, ülke, polis senin yüzünden bütün işlerim mahvoldu. Kız çocuğu istiyordun, öyle değil mi? Ama ben sana kızdım, erkek çocuk istedim. Şuna bak. Ortaya böyle bir şey çıktı. İşte bu. Bu yüzden sana kızdığım için çok pişmanım. Keşke Tanrı senin istediğini verseydi. Bize bir kız evlat verseydi. Onu şimdiye kadar evlendirmiş olurduk. Sonra biz de keyif sürerdik. En azından bu aptalın bize yaşattıklarını görmezdik. Onun niyeti belli. Bizim hayatımızı mahvetmek istiyor. Bizi yok etmeye çalışıyor. Bu yüzden hep böyle yapıyor.
Niye böyle söylüyorsun ki? Ben sessizim, sen susmuyorsun. Bak ben biliyorum çabuk sinirleniyorum ve öfkeyle hata yapıyorum ama bu beni iğrenç biri yapmaz.
Evet, iğrenç değilsin. Daha kötü, süper iğrençsin. Bu kadar genç yaşta çıkardığın onca soruna bakar mısın? Sana ne söyledim? Buraya gelme demedim mi? Yine de geldin. Bak, o kız seni tanısa ne olurdu biliyor musun?
Ben de gelmeye meraklı değildim. Tiger dedi ki baban ayağını kırdı. Ben de seni görmek için geldim ama sen bana vuruyorsun hala.
Gördün mü? Gördün mü ayağım ne hale geldi? Şimdi git buradan. Çabuk.
Yoksa sinirlerime hakim olamayabilirim ve seni karakola götürüp hapse tıktırırım. Sonsuza kadar müebbet.
Niye böyle konuşuyorsun? O senin oğlun.
Hey, senin oğlun hepimizi bir felakete sürükledi. Bunu bize yaptığını Sanju'yla Pari bile yapmadı. Ya biri görse ne yapacağız? Söyle. Seni biri görse nasıl hesap vereceğiz? Her şey bitti. Git hadi. Sen ne diye buraya geldin ki? Zaten bir sürü şeyle uğraşıyorum. Hadi git.
Şimdi gitmeyeceğim. Dışarıda çok yağmur var. Su buraya geliyor. Yüzerek mi gideyim? Yağmur durunca giderim bir şekilde. Odama gidip dinleneceğim ben.
Seni...
Ay lütfen, lütfen bırak beni, lütfen bırak da gideyim lütfen.
Hey dur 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 dur. Dön bir bakayım. Dönsene hadi hadi. Dön dön dön. Korkmasana. Hadi. Biraz daha biraz daha. Ne oldu? Üşüdün mü? Klima kapalı. Şimdi kaçamazsın. Neden titriyorsun? Kes şunu, bir şey yapmayacağım. Hadi. Şu şalı bir kaldırsana. Hadi. Hadi tamam. Hadi. Hadi sene. Oh, üzgünüm üzgünüm. Tepsi olduğunu unutmuşum. O yüzden ben yardım edeyim sana. Şal kaldırmada uzmanımdır. Evet, hiç sorun yok. Evet.
Ne yapıyorsun? Mancari, hemen mutfağa git.
Aklını mı kaçırdın? Önceki yaptıkların yetmedi mi?
Sen deli misin ya? Niye böyle bir şey yapmışım gibi davranıyorsun? Sadece yüzünü görmek istedim. Sadece yüzünü.
Seninle tartışmak istemiyorum. Sözlerimi unutma. O hizmetçiden uzak dur. Sadece odanda kal. Bir şey istersen bana söyle. Bir daha odandan dışarı çıkarsan bu sefer baban değil ben seni döverim. Ne bugün ne de yarın bir sorun çıkmamalı. Yoksa Sanju'yu tuzağa düşürme planların ve sahte ölüm girişiminin sonuçlarına hepimiz katlanırız, tamam mı? Yürü, odana çık.
Evet, tamam.
Hemen odana git.
Yemek gönder, çok açım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.